Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz futbolun hayatımıza etkileri. Bu videonun konusu futbolun hayatımıza olumsuz etkileri üzerine olacak. Bu konu hakkında yazılmış kitaplardan başlamak istiyorum. İsmail Tokalak, Futbol Dünyasında Soygun ve Sömürü. Dejan Hill, Şike ve Organize Suçlar. Gökçe Giresunlu, Şike Şike Futbol. Ecevit Kılıç, Kirli Kramponlar. İnterneti taradığımızda futbol, siyaset, mafya, sermaye, tarikat birbiriyle harmanlanmış olarak yapılan haberlere rastlıyoruz. Hatta hepimizin tanıdığı yıldız futbolcuların mafya dünyasına katıldığını haberleri gözümüze çarpıyor. Bir başka pencereden baktığımızda fanatik taraftarların kavga ve mala zarar verme olaylarına hepimiz şahit olduk. Akademisyen ve araştırmacıların bizlere aktarımlarına göre futbol insanları kontrol edip sisteme biat ettirmek için kullanılan metotlardan biridir. Her TV kanalının futbol yorumcuları olup gerçek gündem olan sosyoekonomik durumları gündem yapılması kamufle edilmektedir. Roma'nın gladyatör gösterisinin yaşadığımız zamana uyarlanmış versiyonu diyebiliriz. Dünya Kupası, Avrupa Kupası maçlarında tüm erkeklerin TV karşısına kilitlendiklerini biliyoruz. Ekonomik açıdan baktığımızda birinci ligde oynayan futbolcuların kazancı herhangi bir işte çalışıp kazanılamayacak boyutta farklı bir kazanç. Eğer futbolcu lüksüne düşkün değilse, geleceğini düşünüyorsa 35 yaşına kadar, yani futbolu bırakana kadar bir servet sahibi olabiliyor. Futbolcunun yaşantısı, giyim tarzı, tıraş stili çocukları ve gençler için kötü örnek olabilir. Bu açıdan menajerinin ve futbolcunun bir sorumluluğu mevcut olmalıdır düşüncesindeyim. Değişik isimlerle şans oyunlarına dahil olmuştur. Futbol ekonomiden yüklü miktarda para toplayıp insanı kısa yoldan para kazanmaya teşvik etmektedir. Oysa bilinen gerçek şu ki her zaman kasa kazanır. En önemli olumsuzluğu asıl gündem olması gereken ekonomik sıkıntıları, toplumsal huzursuzlukları, bilimsel ilerlemeleri, başarı kazanmış, buluş yapmış yetenekli vatandaşlarımızı akademik gelişmelerimiz bilmemizi kamufle etmesidir. Dinlediğiniz ve katkı sağladığınız için teşekkür ediyorum.